Evet, değerli Art TV izleyenleri. Şimdi geldik Öklid'in Unsurlar kitaplarının birincisinde yazılmış önermelerin 12.sine ve problemine. Şimdi bu hakikaten de çok ilginç ve esrarengiz denebilecek özelliklere haiz olan bir şey. Ben televizyonlarda, internetteki programlarda hep yok sırlardan, gizemli hadiselerden bahsedildiğini duyuyorum. Bazen bunları izliyorum ve hayret ediyorum. Aslında herkesin bilebileceği ve çok basit usullerle tabiatın işleyişine dair sırları bilme imkanı ve bunları kendisi idrak ederek ve ölçerek bilme imkanı varken bir takım masalların anlatılarak sır edebiyatı yapılmasına da çok şaşıyorum. Çünkü bazı şeyler var ki çok yalın olduğu için insanların çoğunun dikkatinden kaçıyor. Ama çok şatafatlı, çok debdebeli şeyler, bilhassa da maddiyatla ilişkili kitlelerin fantazilerini gıcıklıyor. Ama şimdi burada bahsedeceğim şey çok yalın olmasına rağmen ve geometrinin çok sade bir usulü olmasına rağmen kainatın işleyişine dair bir takım anlayışları ihtiva ediyor zannediyorum diyelim. Yine de kesin bir şey söylemeyeyim ama bu konuda bir hayli karine ve bilgi var. Şimdi bir defa burada diyor ki 12. önermede bir ucu A, bir ucu B olan ama tam ölçüsünü bilemediğimiz, ölçüsü gayrimalum bir doğru parçasını bir düzlemde tabii, o düzlemde o hat üzerinde olmayan bir konumda tespit edilmiş bir nokta ile beraber düşünelim ve düzlemde bir nokta ile bir hattın ilişkisini düşünerek muayyen bir C noktasından AB ismiyle tarif ettiğimiz bir ucunda A noktasının bir ucunda B noktasının olduğu doğru parçasına C noktasından itibaren bir dikmeyi çizmenin usulü.
Şimdi aslında mesele o kadar basit görünüyor ama o kadar açılımları olan bir şey ki. Şimdi şurada ben temsil edeyim. Orada zaten kitabın kendi şeması da var. Ama kitabın kendi şemaları bir acayip çıktığı için ben onları kitaptan alıp kopyaladım ve dosyadan basınca öyle bir şey oldu. Bulanık çıkıyor onlar. Ben yeniden çizeyim. Ama o şemayı da tabii biraz işledim. Şimdi bir A noktası, bir B noktası ve bu ikisi arasındaki bir doğru parçası var düzlemde. Bir de bu şey üzerinde olmayan, bu çizginin üzerinde olmayan, yani bu çizginin cüzü olmayan diyeyim, bir unsuru olmayan bir C noktası var. Bu da burada. Şimdi problem şu. C noktasından AB'ye bir çizgi çekilecek ama bu bir dikmeyi olacak. Yani C noktasından AB'ye çizilmesi mümkün. Çizgilerden en kısası olacak. Dikmenin bir tarifi de bu. Yani bir özelliği de bu. Şimdi bu nasıl yapılır? Şimdi diyor ki verilmiş doğrunun bir yanında C noktasını işaretleyin. Alın işaretleyin. Diğer yanında da bir X noktasını işaretleyin. C noktasını merkez CX doğru parçasını yarımçap kabul eden bir çemberi tarif edin. Mesela şöyle diyebiliriz. X noktasını da AB'nin öbür yanında aldık. Yani tespit ettik. Şimdi pergelin kutup noktasını C'ye tespit edin. C noktasına. Pergelin bacağını X noktasına kadar açın. Öyle ki tarif edeceğiniz çemberin yarımçapı CX yarımçaplı olsun. Şimdi böyle yaptığınızda bir yayı önce sonra da bir çemberi tarif edin diyor.
Şimdi ama burada aslında şunu da söylüyor. Bu tarif ettiğiniz çember AB doğru parçasını iki noktada kessin. O kesim noktalarını da işaretleyin diyor. Buna da E ve F demiş bu kesim noktalarına. Şimdi bunu bu şekilde yaptığımızda aslında bu C merkezli çemberin EF kirişini tarif etmiş oluyoruz. X noktası ise çemberin üzerinde bir nokta. Yani aslında E, F ve X noktaları çember üzere konumlu, çemberin çemberde yerleşmiş noktalar oluyor. CX de çemberin yarımçapı, yani R'si oluyor. Diyor ki EF doğru parçasını, yani kirişi, çemberin EF kirişini D noktasından ölçüsü eşit iki kısma bölün diyor. Şimdi D dediğimiz nokta EF'nin midpoint olacak. Orta noktası olacak. Ve verilmiş nokta ile tansif noktasını, ya point of bisection, kesim noktasını CD doğru parçasını çizerek birleştirin. İşte bu verilmiş doğruya bir dikme olur. Şimdi bu cümlede hükmünü veriyor. Bu bir dikme olur diyor. CD, EF kirişine ve AB'nin ihtiva ettiği, AB'nin bir unsuru olan, bir parçası olan EF'ye bir dikme olur diyor. Çünkü diyor, bu böyledir çünkü CE ve CF'yi çizin. Yani diyor ki, Türkçesi biraz daha lafı uzatarak söylersek, burada çok kısa kesilmiş. Ben biraz uzatarak söyleyeyim bunu. Çemberin C harfiyle temsil edilen merkezi noktasını kirişin uç noktalarından E'ye birleştiren doğrusal hattı çizin. Yani bir yarım çapı daha tarif edin. Bir R daha oldu burada. Ve de C noktasını F'ye birleştiren yarımçapı çizin. Bu da R. İşte ve EDC ve FDC üçgenlerinin, bunlar yükseklikleri müşterek ya sırt sırta vermiş, müşterek yükseklikte diyebiliriz. Üçgenlerdir. EC ve FC kenarları eşittir. Çünkü bunlar bir çemberin yarımçaplarıdır. Bir çemberde ise yarımçaplar hep eşit ölçülüdür. ED ve FD eşittir. Bunu nereden biliyoruz? ED ve FD eşittir 3 demiş. Bunu geometrik inşa ediyor. Öyle kabul ettik demek istiyorum. Öyle kabul ettik. ED ve FD eşittir. CD ise müşterek kenardır diyor. Şimdi iki kenar eşit birbirine. Bundan ötürü diyor EC ve FC kenarlarına bakan EDC ve FDC açıları eşit ölçülüdür. Dördüncü dipnot diyor. Sekizinci önermenin şerhinden biz bunu biliyoruz diyor. Birinci kitabın 8. önermesinin şerhinden biliyoruz. Bunlar eşit ölçüdedir. Ve bundan ötürü DC diyor AB doğrusuna bir dikmedir. Beşinci dipnot 11. tariften, dikmenin tarifinden veriyor bunu. Şimdi şurasının dikme olduğunu, yani CD'nin EF'ye ve tabii AB'ye çizilmiş bir dikme olduğunu bu şekilde ispat ediyor.
Şimdi aslında bu EF kirişini ikiye taksim eden ve aslında EF yayını da iki eşit kısma taksim eden bir kesim oluyor bu. Şimdi onu nasıl biliriz? Eğer bunlar ED ve DF'nin eşitliğini biliyoruz. Şimdi EFC üçgeninin ikizkenar olduğunu biliyoruz. Çünkü RR'dir kenarları. İkizkenar üçgenin tabanlarındaki açılar eşittir. Şimdi bu sırt sırta vermiş diyebileceğimiz veya müşterek yükseklikli üçgenlerin dahili açılarından ikisi mütekabilen eşit ölçülü olunca diğer üçüncü açılar da eşittir. Onları da şurada işaretliyoruz. Şimdi bunlar aynı zamanda şu açılar, yani köşesi C'de duran açılar merkezi, çemberin merkezi açılarıdır. Merkezi açının gördüğü yaylar, açılar eşitliği, açıların eşitliği halinde eşittir. Şimdi EX yayıyla o zaman XF yayının eşitliğini de bu şekilde aslında buradan biliyoruz. Şimdi bunlar teferruat aslında, daha ilginç şeylerden bahsedeceğim. Bunlar fasafiso şimdi. Şimdi burada bu kadarını söylüyor ama söylemediği ama benim sezinlediğim ve dolaylı olarak bildiğim bir başka hakikat var. Şimdi bunların ikisini birleştirmek istiyorum. Şimdi buraya kadar gayet banal denilebilecek bir şey aslında bu. Şimdi geldik bu şeyin kitabın şekli. Ben bunu biraz yine işledim. Şimdi burada benim yaptığım şeyleri yapmış burada. Şimdi bu dikme de bunun ne özelliği var bu dikmenin? Şimdi bunun muhtemelen güneş saatlerinin işleyişiyle alakası var. Daha yalın olarak söylersek yatay bir düzleme ya yatay bir satıha dikey olarak monte edilmiş bir çubuğun verdiği gölgenin bir gün içindeki vakitlere göre muhtelif doğrultularda verdiği gölge bitim ucu noktalarının oluşturduğunu tasavvur ettiğimiz bir hat var.
Gölge bitim ucu çizgisi. Şimdi aslında bunu şöyle yorumlamak mümkün. Şimdi şöyle düşünelim. AB doğru parçasını buradaki geometrik tarifte verilmiş bir doğru parçası olduğu gibi C'de durduğunu, yani bu çemberin merkezinde durduğunu tasavvur ettiğimiz bir dikey çubuğun, yani gnomonun gün boyunca alınan ölçülerde vakte göre çıkan gölgesinin bitim uçlarını birleştiren bir müstakim hat olduğunu düşünelim. Şimdi tabii bunun bir yönü var aslında. O nokta bir yöne doğru ilerliyor gibi onu tasavvur etmek lazım. Diyelim ki A'dan B'ye doğru ilerliyor. Bir yönü var onun. Şimdi diyelim ki ölçü aldığımız bir vakitte C'deki şu çemberin merkezindeki gnomonun verdiği gölge A'ya düşüyordu. Şimdi onu o şekilde çizelim. Bir boyu var onun ve o boy tabii çeşitli faktörlere bağlı. Şimdi onu buradan çizelim. Ama o sabit kalmıyor. Vakit ilerledikçe bu tertibat sabit tutulsa dahi kürelerin hareketinden ötürü, daha ziyade yer kürenin hareketinden ötürü güneşin gökteki konumu değişik gözüktüğünde ışınların gelme açıları değişiyor ve dolayısıyla bir vakit sonra gölgenin bitim ucunun konumunun yine ama AB hattında olmak üzere bir başka konuma noktanın taşındığını görüyoruz. Bunu görerek de bilebiliyoruz. Denemesi bedava. Mesela şuradaki Ç noktası. Şimdi dikkat ederseniz gölgenin boyu şuradaki Ç noktasına vardığında ölçüsü A noktasındaki gibi olmuyor. Bir miktar kısalıyor. Bilhassa sabahtan öğleye doğru gidilirken mesela kısalıyor bir miktar. Yanlış yere çizdim. Bir dakika. Düzeltiyorum kendimi. Şuraya şey diyelim. Ç1 diyelim. Şimdi belli bir sürede bu harekete bağlı olarak A'dan Ç1'e doğru bir taşınma oluyor. Gölgenin boyu A'dan Ç1'e doğru hareket ediyor ve o vakite gelindiğinde, gölge boyu ölçüldüğünde onun kısaldığını anlıyoruz. Bir miktar sonra mesela E'ye geliyor. Ama öğleden evvel o E vakti biraz daha kısa. Yani C, Ç1 hattından bir miktar daha kısa. Öğleye doğru mesela bir vakit Yumuşak G'ye geliyor. Bir miktar daha kısalıyor. Şimdi gölgelerin boyunun uzamasının ve kısalmasının düzeni burada mündemiştir. Şimdi bir gün içinde en kısa olduğu bir vakit var. Diyelim öğle vakti o. O durumda bu C'den bu AB hattına çizilmesi mümkün çizgilerin en kısası gölge boyu olarak tezahür ediyor. Diyelim ki o da şeydir. D noktasıdır. D noktası. Şimdi öğleden sonra diyelim. Öbür yana geçiyor. Şimdi bir miktar uzuyor. Dikkat ederseniz şimdi D noktasını mütalaa ettiğimizde bu D noktası bir dik üçgenin köşesi olup onun yüksekliği gibidir. Şurası da tabanı gibidir. Şurası da hipotenüsü gibidir. Şimdi hipotenüsün yükseklikten uzun olduğu belli zaten. Ve şunu da anlıyoruz. Bu tamamen simetrik bir düzendir. Şimdi CX hattını çizdiğimizde öğleden evvel ve öğleden sonra olmak üzere bir günlük analizde diyelim solu ve sağ simetrik çıkıyor. Nitekim öğleden evvel ve öğleden sonra muayyen vakitlerde gölge boyunun eşitlendiği çiftler oluşuyor. Şimdi bu şeyde aslında bu nokta ve hat ilişkisini şu şekilde kurarken bu kitabın söylemediği şey bunun tamamen gölgelerin ve ışığın etkileşimiyle oluşan geometrik düzenin dolaylı bir tarifi olduğudur. Şimdi başka özellikleri de var bunun. Mesela şöyle düşünelim. AB doğru parçasını burada zaten tarif ettik. Bir pergelin aralığını öyle bir ölçüde açalım ki kutup noktasını C'ye tespit edip bacağını D noktasına, anca D noktasına değecek kadar açalım ve oradan AB çizgisine ancak D noktasına temas edecek kadar bir yayı ve çemberi tarif edelim.
Şimdi buradaki C merkezli ancak yarım çapı CD ölçüsünde olan dahili çember, büyük çember içindeki dahili çember ile bu AB'nin münasebetini düşündüğümüzde şöyle bir özellik anlaşılıyor. Bu çembere D noktasından iki çizgi teğet durmaktadır. AD doğru parçası ve DB doğru parçası mevzu bahis çembere teğet durur. Şimdi teğetler de aslında bu şekilde anlaşılabiliyor. Yani teğetin bir başka alternatif tarifi de burada. Bu teğettir. Şimdi başka özellikleri de var muhtemelen. Şimdi mesela bu AB'yi bir günlük gölge boyunun taşındığı doğrusal hat olarak düşünürsek, mesela ertesi gün ve daha ertesi günlerde AB'ye benzeyen bazı hatları çizebiliriz. Şimdi bu tertibat diyelim aynı kaldı. C noktası sabit. C noktasındaki çubuğun konumu ve yüksekliği sabittir. Bütün bu platformu aynı konumda muhafaza ettik. Şimdi ertesi gün, daha ertesi gün ve sonraki günlerde ölçü almış olsak muhtemelen şunu göreceğiz. Şimdi A1 ve B1 gibi alternatif bir çizgiyi tarif edeceğiz ama o çizgi AB ile özdeş olmayacak. Şimdi o çizginin özellikleriyle bir takım sonuçlara varabiliriz. Ben bunu denedim. Bir sebepten ötürü bu muhtemelen güneşin doğduğu konumların ve battığı konumların bir döngüde değişmesinden ötürü, mevsimlik döngülerden ötürü bu çizgi kendini tekrar eden bir çizgi değil, AB hattı değil, başka türde bir çizgi oluşacak. Mesela B1, A1 gibi. Şimdi bu iki çizgiyi mukayese edebiliriz. Diyebiliriz ki mesela bunlar birbirine paraleldir. Ya bunlar ıraksayan hatlardır ya yakınsayan hatlardır diye çizgileri bu şekilde mütalaa edebiliriz. Bunu yaparsak muhtemelen bu kitabın aslında bahsettiği, dolaylı olarak bahsettiği çizgilerin bir düzlemdeki konumlanışları, divergent, convergent, paralel gibi şeyleri bu şeylerden de yorumlayabiliriz. Tabii olarak bunlar oluşur diyebiliriz belki.
Mesela 3 gün sonra aldığımız ölçümde bir miktar o hatta doğru veya kesişen hatlar olabilir. Bunları tafsilatlı olarak denemedim. Çok iptidai olarak denedim. Ama buradan sezdiğimiz husus şudur ki bu geometri, matematik bilginlerin kendi aralarında icat ettikleri bir oyun olmayıp bu kozmosun işleyişinin yasasına bağlı bir şeydir muhtemelen. Ayrıca şu da var. Şimdi bu Öklit ve oradaki İskenderiye'deki bilim çevresi bu gibi bir usulle tarihte ilk defa olarak yer kürenin çevresini hesap etmiş. Şimdi o da gölgelerin özelliklerini hesap ederek yapılan bir şey. Ve bunların bu konuyu fevkalade bildiklerine delalet eder. Ama ne hikmetse bu kitapta onu pek yazmamışlar. Belki de bazı bilgileri kendilerine saklamış olabilirler ama böyle bir özelliği bilmediklerini düşünemeyiz. Çünkü bilim tarihini mütalaa ettiğimizde o bilim çevresinden bilginlerin, Eratosthenes mesela, bunların yaptıkları hesaplarda bu gibi verileri kullandıklarını biliyoruz.